Öncelikle sorunuzu tam olarak yanıt vermeden önce bazı kavram karışıklıklarını ve tarihsel gerçeklere temas etmek istiyorum. Şimdi ön, e, Türkiye'nin bu patrikhaneye karşı politikası e, konuşulurken veya papalığa karşı e, siyasetleri konuşulurken hep e, Fatih Sultan Mehmet örneği veriliyor. Veya e, Osmanlı döneminde işte Ermeni Patrikliği'nin ihdas edilmesi veya Rum Patrikhanesi'nin Fatih tarafından himaye edilmesi e, gibi örnekler öne sürülüyor. Oysa başka bir çağda ve başka bir toplumda yaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ruhban sınıfı saltanatın krallara Allah tarafından verildiğini iddia ediyordu. Dolayısıyla feodal çağın saltanat sahipleri o ruhban sınıfını elbette ki himaye edecek ve kendi politikaları doğrultusunda kullanmayı arzulayacaktı. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet o çağlar açısından çok doğru bir şey yapmıştı ve Osmanlı İmparatorluğu'nu bir cihan imparatorluğu haline getirdi bu politikalarıyla. Ama Osmanlı Devleti'ni yönetiyordu ve feodal bir imparatorluğu yönetiyordu. Ve dolayısıyla ilahi irade teorisine sarılmak zorundaydı. Oysa bugün e, o ilahi irade teorisine niye sarılsın Türkiye Cumhuriyeti? Yani bugün Türkiye bir saltanatla yönetilmiyor veya bir Osmanlı İmparatorluğu'nu canlandırma çabasının içerisinde değil. Türkiye Cumhuriyeti bir devrim yaparak e, başka bir teoriye geçti, başka bir bakış açısına geçti ve o bakış açısını da biliyoruz. Tabii onu şöyle özetlemek mümkün. Hayır, saltanat krallara Allah tarafından verilmemiştir. Allah'ı saltanatın payandası yapamazsınız. Bu ideoloji getirdi Cumhuriyet devrimi. Siyasal iktidarın kaynağı Allah değildir dedi. Ve siyasal iktidarın kaynağını dünyevi olarak gösterdi, millet olarak gösterdi. Yani biz hem egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyeceğiz, hem de e, saltanatın, saltanat döneminin egemenliği ruhban sınıflarla paylaşması olarak görülebilecek e, işte papalık, patrikhane, ondan sonra halifelik gibi e, kurumların devam etmesini savunacağız. Bunların ikisi birbiriyle çelişkilidir. Bakın, evet Fatih Ermeni Patrikliğini ihdas etti ama Atatürk halifeliği kaldırdı. Yani e, o, o zaman biz neden e, bir patrikhane ile e, Hristiyan dünyası içerisinde siyasal güç kullanmayı düşünüyoruz da halifelikle Müslüman dünyası üzerinde siyasal bir güç kullanmayı tercih etmiyoruz sorusu gelir ortaya. Tabii bunun nedeni e, ilahi irade teorisine karşı milli egemenlik teorisinin ne sarılmaktır. Ve bu milli egemenlik teorisi olmasaydı ne kadın erkek eşitliği olurdu, ne çağdaşlık olurdu, ne bilimsel gelişme olurdu, ne bugün anladığımız manada e, eşit vata, vatandaşların eşitliği olurdu. Hiçbir şey olmazdı. Yani dolayısıyla e, bir konu tartışırken hangi felsefi düzlemde tartıştığımız da önemli. Ben e, bunlara e, vurgu yapmak istiyorum. Çünkü saltanat yalnızca bakın sultanların saltanatı değildir. Saltanat aynı zamanda ağaların, beylerin, şeyhlerin, tarikat liderlerinin, papaların, patriklerin saltanatıdır. Ve eğer Türkiye'de saltanat kaldırıldıysa ve saltanatın kaldırılmasına dönük e, kimsede bir tartışma yoksa bunların yeniden, bu saltanatların yeniden kurulmasına dönük, yani papalığa haddinden fazla, gereğinden fazla bir dini kurum olmasının ötesinde e, saygılar ve ona başka roller üst, e, biçilirse veya Bartelemos Türkiye'de e, Fener Rum Patrikhanesi'ni yönetirken o patrikhanenin patrikliğinden başka siyasal görevlere soyunursa e, bu felsefeye sahip olanlar elbette buna karşı çıkacaklardır. Bugün bakın dünya saltanatının peşinde koşan Osmanlı İmparatorluğu yok. Bugün dünya saltanatının peşinde koşan bir Amerika Birleşik Devletleri saltanatı var. Ve sizin bu az önceden beri konuştuğumuz ruhban sınıflarını himaye etmeye çalışan, papalığı yöneten Amerika Birleşik Devletleri, Bartelemos'u yöneten de Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla Türkiye e, hayalci, hani komplo teorileri falan diye bazı yakıştırmalarda bulunuyor. Asıl hayalcilik ve asıl e, gözünün önündeki şeyi görememek, bugün papalığı himaye altına alabileceğini düşünmek, patrikliği himaye altına alabileceğini düşünmektir. Oysa Papa dördüncü Leo, biliyorsunuz zaten az önce de söyleyen konuklarımız tarafından, kendisi A B D'nin vatandaşı, sadece A B D'nin vatandaşı değil, Papa dördüncü Leo aslında bu faaliyetiyle bir C I A görevine çıktı. Onun izahatını bir şekilde e, daha derinlemesine yapmayı düşünüyorum birazdan. Ama şunu söyleyeyim. Öncelikle şu dini ideolojiyi masalardan, siyaset ortamlarından ve kasalardan uzak tutmamız lazım. Biz bunu uzak tutmazsak ondan sonra hiçbir şeye üretecek bir siyaset yanıt bulamayız. Çağdaşlığa gidecek bir yol da bulamayız. Amerikan emperyalizmine karşı direnecek yöntemler de bulamayız. Bakın Papa'nın C I A görevinde olduğunu hepimiz buralardan anlayabiliriz. Bu devlet başkanı olarak Papa'nın Türkiye'yi ziyareti bir dini hac ve e, görev ziyareti değildi. Dini görevlerinin içerisinde Papa'nın e, böyle bir ziyaret yoktu. yirminci yüzyılın, yirmi birinci yüzyılın kaybetmeye mahkum bir dünya düzeni girişiminin ziyaretiydi Papa'nın C I A görevi. Nedir o? E, Ortodoks dünyasıyla Katolik dünyasını birleştirme olarak sunuluyor, pazarlanıyor. Bu şekilde süslenmiş, bu şekilde bize anlatılıyor. Oysa Ortodoks dünya ve Katolik dünya veya e, diğer Hristiyan mezheplerini birleştirme çabasının menşeinde, kaynağında ne var? Bunları Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları doğrultusunda birleştirme.
Atlantik dünyasının çıkarları doğrultusunda birleştirme var. Ve burada ne var? Aynı zamanda Türkiye ile Ankara ile Moskova'nın arasını açma girişimi var. Yani siz e, Papa geliyor İznik'te Fener Rum Patrikhanesi'nin e, Bartelemos'un ricasıyla geliyor, davetiyle geliyor. Onlar ikisi beraber bir birlik görüntüsü veriyorlar. Kime karşı veriyorlar bu birlik görüntüsünü? Rusların Ortodoks dünyasındaki saygınlığına karşı, Moskova Kilisesi'ne karşı Fener Rum Patrikhanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin güdümünde hareket ediyor. Türkiye Türkiye'de buna biz Fatih Sultan Mehmet'in politikalarını yürütüyoruz falan diyerek sözüm ona destek çıkıyor. Bunu görmüyor. Kendisiyle Rusya'nın arasını açmaya çalışan eküm, o ekümenizm iddiası kime hedef alıyor? En çok Rusya'ya hedef alıyor. Ve bu Rusya'ya hedef aldığı gibi en çok da Türkiye'ye hedef alıyor. Çünkü Türkiye burada daha öncesinden tasfiye ettiği Atatürk'ün müthiş devrimleriyle tasfiye ettiği o saltanat bağlantılı dünya hegemonyası peşinde koşan güçlerle bağlantılı kurumların yeniden yaşatılması için bu görevler öne sürülüyor. Bu ekümenik plana Türkiye Cumhuriyeti'nin izin vermemesi gerekir. Bakın bunun bir C I A planı olduğunu e, bunu bir komplo teorisiyle söylemiyorum. Tarihte var. Truman'ın on bir Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli belgesini gündeme getirmek istiyorum. Herkes o belgeyi yarın Aydınlık Gazetesi'nden okuyabilir. Bu belgede A B D Başkanı Trump'ın nasıl Patrikhane'deki Patrikhane'nin beşinci Maximus Patriğini istifaya zorladığını, Alten Garas'ı nasıl patrik yapmak için çabaladığını görebilirsiniz. Yani bu eskiden beri Amerika, Amerikan emperyalizmi dünya hegemonyası peş, peşinde koştuğu günden beri e, mezhepler üzerinden, tarikatlar, cemaatler üzerinden, papalık üzerinden, dini e, tarikatlar ve cemaatler üzerinden dünyaya bir şekil vermeye çalışıyor. Ve bu vermeye çalıştığı şekil iyi bir şekil değil. Kendi hegemonyası altında geliştirmeye çalıştığı bir şekil. O yüzden e, Papa'nın bu ziyareti büyük bir C I A operasyonuyla e, bağlantılıdır. E, bunu burada ileri giden bir yorum yoktur. Herkesi bu konuda uyanıklığa davet ediyorum. Bakın e, Atatürk boşuna yüz yıl önce e, yine İznik vardı. Yine İznik'te konsüllüğün yıl dönümü toplantıları düzenlenmek istedi ve Atatürk bunu izin vermedi. Çünkü biliyorsunuz o Rum Patrikhanesi Kurtuluş Savaşı yıllarında ne kadar esef verici, kınanacak roller üstlendi.
Osmanlı da izin vermiyor İznik konsülüne.
Dolayısıyla Osmanlı da izin vermez. Çünkü Osmanlı da kendi milli egemenliğini ve bağımsızlığını e, savunmak. Ya burada bir ekümeniklik iddiası var ve bu ekümeniklik e, bizim e, Osmanlı İmparatorluğu olduğumuz dönemde kullanabileceğimiz bir araçtı. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'siniz. Bunu kullanamazsınız. Bunu size karşı kullanırlar. Sizinle Rusya'nın aranız, arasını açarlar.
İstanbul'u yeni bir Vatikan haline getirmeye çalışırlar. Sizin de ortanızda emperyalist e, dünyayla bağlantılı bir e, ruhban sınıfının himayesi gelişir. Bu, bunların hiçbir yerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarı yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarı, bakın zaten geldi. Şimdi Lübnan'a gidecek, orada Hizbullah'a karşı görevler üstlenecek e, Sayın Papa. E, dinler arası diyalog yeniden gündeme getiriliyor. FETÖ projeleri. İşte köktencilik, kökten dinciliğe karşı işbirliği deniliyor. Ve yeni bir Haçlı Seferi. Yani Moskova'ya karşı Haçlı Seferi. Bakın Haçlı Seferleri ya Moskova'ya karşı olur ya Müslüman dünyaya karşı olur. Zaten tarihte iki tane Haçlı Seferi var. Başka Haçlı Seferi yok. O yüzden bugün e, Müslüman dünyasına e, yönelik bu e, işte hem İsrail'in yanındalar hem İsrail'e karşı pozlar veriyorlar. E, bu girişimleri bütün milletin görmesi gerekiyor. Ya ben daha fazla uzatmayayım. Ya Papa'nın Türkiye'ye gelişi kesinlikle iyi niyetler barındırmıyor. E, Bartolomos'a vereceği meşruiyet kesinlikle Türkiye'nin çıkarına olan bir meşruiyet değil ve Bartolomos'un bir devlet başkanıymış gibi, bir Vatikanmış gibi hareket etmesinin önüne geçilmezse Türkiye burada çok büyük zararlara uğrayacaktır. Ama buna müsaade edilmeyecektir. E, onu Türkiye'nin engin birikimi bize göstermektedir.